Formülü var mıdır iyi ebeveyn olmanın formülü?
Ben e, doğanın peşinde giden bir insanım.
Hı hı.
Yani doğayı takip etmenin doğru olduğunu düşünüyorum. O nedenle iyi ebeveyn olmak diye bir sınıflama e, ya girdiğimiz zaman e, ya da bunu hissettiği zaman annenin iyi ebeveyn olamadığını e, görüyorum ben.
Hı. Kendi kendini kasar bir şekilde e, iyi olmalıyım diye dersin.
E, Evet, yani şekle sokmak amacıyla işe başlamamalı. Bence iç sesini dinlemeli. Her zaman e, şunu söylüyorum. E, şimdi bu konuda e, pek çok yayınlara da e, sahip olmak mümkün. E, ya da sizden gelmiş e, bir takım fikirler almak isteyen insanlar, danışmanlık almak isteyen insanlarla da karşılaşıyorsunuz. E, ve ben onlara diyorum ki gerek okuduklarınız, gerek benim şimdi size söylediklerim içinizden geçmiyorsa uygulamayın.
Hı hı.
Yani doğa orada.
Hı hı.
Ama tabii ki bazı şeyleri öğrenmek zorundayız.
Hı hı.
Çünkü neden? Neden? Çünkü çekirdek aileyiz artık ve kadınlarımız e, eğitim içindeler.
Hı hı.
Eğitilirlerken çocuktan ve evden uzaklaşmaktalar.
Hı hı.
Böyle olunca e, çocukla kendi çocuklarıyla karşılaşıyorlar.
Hı hı.
Bir e, sudan çıkmış balığa dönmek e, oluyor.
Doğru.
Bir de e, kitaplarla, entelektüel beyinleriyle e, her şeyi hemen şekle sokabileceklerini zannediyorlar.
Yani okudum, ben bu işi öğrendim mi oluyor?
İşte evet, e, ben e, yani doğayı takip etmek gerektiğini söylerken bu noktanın altını çiziyorum.
Öyle mi oluyor? Hı hı.
Hani şekle sokmak diye bir şey yok. Bence doğayı izlemek, çocuğu izlemek ama nasıl yönlendiririm de evet destek almakta yarar var. Çünkü e, atalardan gelenden uzaklaşarak e, yetişmeye başladık.
Hı hı. Hı hı.
E, mutfaktan uzak, evden uzak okuyoruz çünkü.
Hı hı.
E, bunu da teşvik ediyoruz. Beyinler bu yönde gelişirken e, atalarımızdan gelen deyimlerle, sözlerle gelenleri e, fark etmeden büyümüş oluyoruz, anne olmuş oluyoruz. Artı e, entelektüel bakış açısıyla onları arkaik, eski olarak düşünüyoruz. Eski görüş olarak düşünüyoruz ve reddediyoruz.
Ya da tam tersi, bir bilinçaltımıza o eski görüşler öyle oturmuş ki öyle davranmaya başlıyoruz.
E, o da olabilir, e, o da olabilir.
Hı hı.
Yanlışları varsa, yanlışlar eğer e, etkiliyorsa bizi.
Hı hı.
Bu, bu söylediğiniz çok doğru.
Hı hı.
Ee, bazen eski görüşlerden gelen yanlışlar da var.
Tabii var mutlaka.
Ama ben anne olmanın zaten doğal bir süreç olduğunu, e, son günlerde e, bir tartışma yapıyoruz annelerle, baba, baba nedir diye.
Hı hı.
Esasında babanın doğalı yok.
Hı hı.
Baba öğrenilen bir şey, o sevgi, oksitosin hormonuyla yakınlaştıkça, beraber oldukça öğrenilen bir sevgi babalık. Ama annelik doğal olarak var.
Hı hı. Hı hı.
Yani annelik alanı açılıyor hamilelikte ve siz doğal olarak anne oluyorsunuz. Orada bir iç sesiniz var, onu takip etmeniz lazım.
Ben bunları söylerken e, işte bir takım işte ağlatarak büyütünüz, aman sevmeyiniz, aman fazla, aman şımarır vesaire, bunlara atıfta bulunmak istiyorum.
Bu önemli.
E,
İşte bu söylediğiniz örnekler önemli. Yani öyle belirtilmiş kalıplar var. O kalıpların dışına çıkamıyoruz. İki tane uç var. Yani dediğiniz gibi işte ağlatarak işte disiplin vermek mesela bir tarafta. Bir tarafta da çok rahat yetiştirmek. Şimdi o iki uç, siz benden çok daha iyi bileceksiniz, çok çatışıyor.
Şimdi böyle e, odaklanırsak konuya, ben genel olarak bir açış yapmak istedim.
Hı hı.
Konuya odaklanırsak e, önemli bir faktör var bilinmesi gereken, e, çocuğun yaşına göre farklı bir canlı olduğunun anlaşılması.
Hı hı.
Gerçekten farklı bir canlı. Şimdi sıfır üç yaş e, duyu ve motor sürecinde canlı.
Peki o yaşlara geçmeden Nevzat Bey'de bir noktayı sorayım.
sıfır üç yaş.
Yaşlarla sonra konuşalım isterseniz.
Tamam, pekala.
Şunu sormak istiyorum. Bir Türk tipi anne baba var mıdır?
<clears throat> Türk tipi anne baba şöyle yani var gerçekten, yani çünkü kültürel yönü çok önemli. Annelik annelik pratiği e, doğuştan gelen, yani Sabiha Hanım söylediği gibi işin e, annelik hormonaldir. Mesela annelik hormonu var ama babalık hormonu yok. Babalık daha çok öğrenmeyle ilgili. Annelik hatta tavşanlar, maymunlar üzerinde deney yapılmış. Erkek maymunlara oksitosin hormonu veriliyor. Erkek maymunlar çocuklara daha çok ilgileniyorlar. Tüylü şeylerle daha çok ilgileniyorlar. Yani annelik hormonu var. Babalık daha çok kültürel. Fakat annelik duygusu e, hormonal ama e, annelik pratiği öğrenmeyle ilgili.
Hı hı.
Kendi, iş, kişinin yaşadığı kültürle ilgili. E, e, bir, ben rastladığım e, kültürel örnek farklılıklar var. Mesela Japonya'da bir defa bir kongreye gittiğimizde orada trende rastladığımız bir örnek var.
Evet.
Şimdi iki yaşındaki çocuk e, trende annesinin yanında duruyor, burnu akıyor.
Hı hı.
Bir Japon anne çıkardı mendili, iki yaşındaki çocuğun eline verdi.
Hı.
Şimdi bizde olsa anne burnunu siler, bir de şapır şupur öper.
Hemen burnunu sileriz tabii.
Değil mi? Şimdi bu bizim kültürümüzde şimdi orada ama o çocuk çocuğa inisiyatif veriliyor.
Doğru söylüyorsunuz. Hı hı.
Çocuğa kendi sorunu kendi çözmesi öğretiliyor.
Hı hı.
Böyle olunca o Japonların hareketliliği, çalışkanlığı, girişimciliği ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O, o hareketliliği. Yani fakat Batı kültüründe de çocuk çocukla bırakın oynasın, ağlasın, istediğinizi karışmayın diyerek Batı kültüründe de çocuğu anne çocuk bağını zayıflatan bir tarz var. Bu çocuğu bire özel, özelleştirirken şu, şu örneği verebiliriz.
Hı.
Çocuk koltuğa çıkmaya çalışıyor. E, koltuğa çıkmaya çalışırken e, bir annelik modelinde şöyle, çocuğu çıkmaya çalışırken anneye gelir çocuğu hemen koltuğa çıkarır.
Evet.
Çocuk o hazır çözüm hemen oldu. Çocuk amacına ulaşır.
Gayri ihtiyar yaparız onu. Yani hani ne olur ne olmaz diye.
Ama burada anne çocuk bağı güçlenir. Fakat çocukta özellik duygusu gelişmez. Kendi yap, ben başardım duygusu gelişemez. Yani, yani koltuğun üzerine çıkan bir çocuk muzaffer bir komutan gibi sevinir.
Hı.
Eğer bunu kendisi başarırsa, mesela Batı kültürü öyle yapın diyor. Japonlar da öyle diyor.
Hı hı.
Kendi başarırsa çocuk düşer kalkar başarır, ben başardım der.
E, burada orta yol aslında şu e, olmalı. E, anne çocuğun yanında olmalı. Düşersen ben seni tutarım. Sen çık çalış diye çocuk kendisi düşüp kalkıp kendisi çıkmalı. Bu böyle durumlarda hem anne çocuk bağı güçlen, zayıflamaz hem de çocuk girişimciliği, özgüveni e, geliştirmiş olur.
Hı hı.
Yani bu tarzdaki burada kültürel farklılıklar ortaya çıkıyor.
Peki Türk tipi anne baba nasıl?
Türk tipi anne maalesef hemen koruyucu anne, süper anne.
Hı hı. Çok mu titizsiz? Süper anne, süper.
Evet.
Yani bunun altını dolduruyorum. Neler var o süper annenin altında?
Tabii mesela işgalci annelik vardır.
İşgalci annelik.
İş, işgalci annelikte çocuk mesela tuvalete girer, kapıya vurur ne yapıyorsun diye.
Peki.
Çocuğun her şeyini kontrol etmek. Hatta ahtapot gibidir böyle çocuğu öyle sıkar ki boğulur çocuk. Yani çocuğun yediğine, içtiğine, giydiğine, her şeyine karışır. Çocuğu sera çiçeği gibi büyütür.
Hı hı.
Böyle hiç üşünmesin, hasta olmasın diye.
Çoğunluk o mudur e, Türkiye'de?
E bu Türkiye'de çok yaygın annelik modeli olarak bu tarz. Bu, bu durumda çocukta tabii e, e, sürekli bağımlılık ihtiyacı ortaya çıkıyor. Bağlanma ihtiyacı. Yani bireyselleşmekte güçlük çekiyor çocuk. Çocuk psik- psikiyatrisinin en çok uğraştığı vakalardır böyle.
Hı.
Yani korumacı anne tabii.
Bensiz adım atmasın durumu yani sanki değil mi?
Yani annenin de hoşuna gidiyor bu.
Hı.
Yani çocukla sarılı on yedi yaşına gelmiş anneyle sarılıp yatıyor mesela.
Hı.
on yedi yaşına gelmiş çocuk ekmeği neyin üzerine süreceğini anneye soruyor.
Hı.
Hatta o çocuk psikiyatrisinde vardır. Çocuk e, o, okula başladığında ayakkabısı kendisi bağlıyor mu bağlamıyor mu sorulur.
Hı hı.
Eğer kendisi bağlayamıyorsa anne büyük ihtimal onun yapması gereken anne yapıyordur.
Hı.
Yani çocuğa sorumluluk bilinci öğretilemezse çocuk kendinden öğrenemiyor bunu.
Hı hı. Peki bu bizim genlerimizde var o zaman, Türk genlerinde.
Yani
Yani kültürle değil mi?
bu, bu kültürel aktarımla geliyor. Yani aktarımla geliyor.
<laughs>
Genellikle böyle e, koruyucu, şefkatli olma bizim kültürümüzde yüceltiliyor. Yani bunu yüceltirken tabii çocuğumuzun e, iyilik yapmamış oluyoruz. Yani ileri hayatta hayat zorluklarına karşı e, mücadele gücü, direnci, ruhsal direncinin gelişmesini engelliyor.
Hı. Peki Türk tipi baba nasıl?
Yani Türk tipi baba genellikle uykuda seven babadır. Çocuk uyurken seven. <laughs> Çocuk, yani, sevgisini göstermemek eğilimde, sevgisini bastırmak eğilimde. Aslında seviyor ama sevgisini bastırmak bastırdığı için ifade etmekte zorlanıyor.
Hı hı.
Yani çocuklarda babam bizi sevmiyor gibi duygu gelişir.
Hı.
Aslında şefkatini göstermez, sevgi göster şımarır tarzında düşünülür.
Şefkatini göstermez, sevgisini göstermez. Hı.
Bu tabii geniş ailelerde bütün aile büyükleriyle birlikte yaşarken yaşam tecrübeleri aktarılıyordu.
Hı hı.
Aile büyükleri vardı. Onlar birlikte yaşanabiliyordu. Şimdi çekirdek aile var. Aile büyükleri yok. Çocuklar anne baba da birdenbire çocuğu nasıl büyüteceğim diye bilmiyor.
Hı hı.
Ya anne birdenbire ya kucağına bir çocuk gelmiş. Annelik nasıl yapacağını bilmiyor. Yani o, o anda bir dehşete kapılıyor birçok anne. Korkuya kapılıyor. Anne olacak mıyım? İyi anne becerebilecek miyim? Çocuğuma zarar vermeyeyim. Gece uykuda çocuğun nefesini kontrol ediyor. Böyle.
Bu şekilde <clears throat> bu
Yapıyoruz vallahi, ben de yaptım. <laughs> Ne, ne yalan söyleyeyim yani.
tabii, tabii annelik duygusu da yapılıyor ama burada yani o duyguyu hissetmek doğal, fakat yani böyle durumlarda e, gerçekçi davranmak gerekiyor. Yani çocuk yoksa çocuğumuzu e, korumak derken onu bunaltmış oluyoruz, yeteneklerini köreltmiş oluyoruz ileride.
Bu Türk tipi anne babaya katılıyor musunuz? Ee, karşı çıkacağınız ya da ek- ekleyeceğiniz bölüm var mı? Oradan da yaşlara dönelim.
Ben e, zaten yaş kısmına e, yani e, hocamız doğru söylüyor e, ama yaşlara göre ayrılmasında kesin yarar görüyorum.
Peki. Peki.
Örneğin e, sıfır üç yaşta ben tam korumacı e, taraftayım.
Hı.
Çünkü sıfır üç yaş, sıfır üç yaşta korumacı olmak lazım.
sıfır üçte korumacı olmak lazım. Hı hı.
Çünkü sıfır üç yaş çok özel bir yaş dönemi.
Hı hı.
E, bu kritik yaş dediğimiz bir yaş dönemi.
Hı hı.
Beynin içindeki yapılar da farklı. Ee, biraz önce e, program önce sizinle konuşmaktaydık. E, duyu ve motor dönemi bu. Yani ben buna vertebralılar öncesi dönem diyorum.
Hı hı. Hı hı.
Arada zihin yok. Yani arada asosiyatif korteks dediğimiz insanı insan yapan korteks gelişmekte.
Hı hı. Peki.
Zihin yapıları gelişmekte. Tıpkı vertebralılardan önceki canlılar gibi beş duyusuyla alıp motor yanıt veren bir canlıyla karşı karşıyayız. Ama Ee, insanı insan yapılan olan yapılar bu dönemde en süratli gelişmekte.
Dolayısıyla da tehlikeye de açık bir dönem anladığım kadarıyla.
Te- buradaki tehlikeyi düşer tehlikesi olarak algılamamak lazım.
Ha, peki.
En fazla zarar görür tehlikesi olarak algılamak lazım.
Hı. Hı.
Bu dönem çocuğun korunması gereken, yani siz sıfır üç yaş çocuğunu e, dışarıda, evinizin dışında bıraksanız ölür.
Hı hı.
Nasıl beslenecek? Yani bu avcı canlılar için, tüm, tüm avcı canlılar camiası için av olanlar doğdukları andan itibaren kaçabilirler.
Hı hı. Peki.
Tehlikeden kaçabilirler. Ama avcıların, bu aslan olsun, kaplan olsun, en vahşi, en yırtıcı olsun, belli bir süre e, bakıma muhtaç oldukları dönemdir.
Hı hı.
İnsanda bu bir fare yavrusu dokuz gün, bir ördek yavrusu on gün olduğu tespit edilmiştir. Zaten tespit edenlere de Nobel ödülü, mesela Konrad bunu e, ördek yavrularında tespit edince Nobel ödülünü paylaşmıştır.
Hı hı.
E, insanda üç yaş olduğu tahmin edilmektedir. Net bir rakam yoktur.
Hı hı.
Ee, örneğin e, psikiyatriden bir örnek verecek olursam e, Mahler e, sıfır beş yaş der.
Evet.
Hı hı.
Yani sıfır beş yaş korunma dönemidir der. E, ben otuz
Bireyselleşme öncesi.
Bireyselleşme öncesi.
yıllık öncesidir.
Bireyselleşme, ayrışma, bireyselleşme.
Ayrı, ayrışacak ve bir birey olmanın ama ilk adımı, yani birey ergenlikten sonra, hatta bana göre otuz ikiden sonra olursunuz.
Peki. Peki. Hı hı.
Artık frontal lobunuzda miyelinleşmesini tamamlar.
Hı hı.
otuz üç yaşında artık siz ben siyahımı severim, ben yazımı severim net olarak söyleyebilirsiniz.
otuz üçe kadar olamıyor muyuz?
Olamıyorsunuz çünkü frontal lobumuzun miyelinleşmesini benim okuduğum kitaplar e, otuz ikinci yaşta tamamlanır diye söylüyor.
Çok ilginç. <laughs> Peki o, o başka bir konu tabii ama çok ilgi çekici.
Evet, evet.
Şimdi sıfır üç ya da sıfır beş dedik.
sıfır üç yaş.
Şimdi o...
Şimdi sıfır üç yaş. Ben otuz yıllık pratiğimde Balçiçek Hanım üç yaştan bir gün önce bunu kazanabilmiş çocuk ki bir pediatrist olarak da gözüm de hep bunun üzerindedir.
Hı hı.
Yani bu ayrışma ne zaman gerçekleşiyor? Hani dikkat etmedim de gözümden kaçtı. Böyle de şey böyle tam net bir şekilde de takip ederim onu. üç yaş bir gün önce ben anneden ayrılmayı başarabilmiş çocukla daha karşılaşmadım.
Ayrılmak derken neden bahsediyoruz?
Ee, buna e, bağlanma diyoruz.
Hı.
Şimdi ama burada bağlanma ile bağımlılık kelimesi Türkçe'de birbirine yakın olduğu için örneğin İngilizce desek biz buna attachment diyeceğiz, ötekine de dependency diyeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Attachment, bağlanma. Niye? Doğa onu besleyene yönlendiriyor.
Peki.
Buna döneceksin.
Hı hı.
Bu dönme mekanizmaları da zaten onunla doğuyor çocuk.
Hı hı.
Duygusal hafıza dediğimiz, limbik sistem dediğimiz burada şablonları var.
Hı hı.
Sen e, beyaza, süt kokan bir şeye döneceksin.
Hı hı.
Annenin kokusunu daha anne karnındayken kodlatıp ona annene döneceksin. Bu kokuya döneceksin.
Hı hı.
O nedenle doğa onu zaten besleyene yöneltiyor. İşte buna attachment diyoruz.
Peki.
Bunun tamamlanması lazım.
Hı hı.
Ben bunun tamamlanmasını bekliyorum çocukta.
Hı hı.
Ve doğal olarak da bu dönemde ağlatmayın diyorum.
Hı.
Özellikle anne.
Yani sıfır üç yaş arasında ağlatmamak gerekiyor.
Ağlatmadan sıfır üç yaş. Uzuyorsa soru işareti koyuyorum. Neden uzuyor?
Hı.
Belki e, orada da Kagan gibi düşünüyorum. Sadece bir temperament genetik olarak geçişi değil de belki de ilerinin, tabii belki de ilerinin kaygı bozukluğundan birisi o çocuk.
Mizaçtan bahsediyorsunuz. Evet. Hı hı.
Zaten e, o konuda da e, bir çalışma hazırlıyorum. Belki de biz bu infancy dediğimiz, bu süt çocukluğu dediğimiz dönemde geleceğin bir takım kaygı bozukluklarının ilk işaretlerini görüyoruz.
Hı hı.
Ama
Siz sıfır üç için ne düşünüyorsunuz?
Yani sıfır üç yaş grubu için yani bir çocuğun e, hayatta öğrendiği bir şey, bir insanın sıfır altı yaş arasında öğrendiği şeyler yani bütün hayatta öğrendiğinden daha fazla sıfır altı yaş.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bir çocuk alıyor o üç yaşına kadar, bir yaşına yürümeye başlıyor. O bir yaşında yürümeye başladıktan sonra artık keşif yaşı başlıyor.
Hı hı.
Mesela eline bardağı alıyor, suyu döküyor. Anne baba şöyle der, ya bu yaramazlık yapıyor der.
Hı.
Halbuki çocuk yer çekimine karşı beyni, kasları geliştiriyor. Yani bir e, dengeyi geliştiriyor.
Hı.
Yer çekimine karşı nasıl ayakta duracağını öğreniyor çocuk onu yaparken. Yürürken ve hayatı keşfetmeye başlıyor.
Keşfediyor yani. Hı.
Yani burada e, bu sıfır üç yaş arasındaki ana e, kavram sevgi.
Hı hı.
Yani çocuk yani sevgi yatırımını e, doğar doğmaz çocuk dünyayı sadece kendisinden ibaret görür. Daha sonra ben ve annem demeye başlar.
Hı hı.
Sevgi yatırımını kendisine yöneliktir. Çocuk yürümeye başladıktan sonra diğer oyuncaklarını, kardeşlerini keşfetmeye başlar. Sevgi yatırımını diğer nesnelere de yatırmaya başlar. Yani sevgi yatırımını Yani kendisi dışında bir dünyanın varlığını öğrenmesi için bu gerçeklik duygusu altı yedi yaşta oluşuyor çocukta.
Hı hı.
Yani altı yedi yaş çocuk için korumanın çok önemli olduğu bir dönem.
Dolayısıyla duygusal da bir dönem bahsettiğiniz, hani ağlatmayın diyor mesela Sabiha Hanım.
Tabii. Tabii. O çok önemli, çok doğru.
Hı hı.
Aile, çünkü o dönemde bizim öğrencilik yıllarımdan biliyorum. Çocuk e, e, stajında böyle şey diyordu hocalarımız. Ya bırakın çocuk ağlarsa ağlasın, karışmayın.
Evet.
Yani anne ile çocuk savaşları vardır.
Büyükler de bunu söylerdi.
Bu, bu işte tabii anne çocuk savaşları vardır.
İşte demin bahsettiğim oydu zaten.
Bu anne çocuk savaşında siz galip geleceksiniz tarzında bir yaklaşımla çocukla anne arasında bir e, bir savaş, yani böyle sanki bu işte e, sosyal darwinizm getirdiği işte kadın erkek savaşı gibi, anne çocuk savaşı gibi bu mücadele çocuğu geliştirir gibi bir bilimsel öngörü oldu. Daha sonra hatta anne sütünü bile şimdi çok doğal süt diye, yapay sütler çok daha iyi, anne sütüne gerek yok diye biz okuduk, duyduk yani hocalarımızdan.
Hı hı hı.
Fakat daha sonra değişti bunlar. Yani anne ile çocuk arasında öyle bir duygusal aktarım var ki çocuk, tabii çocuğu emzirmeseniz bile kucağınıza alın tarzında.
Beyaza döner diye anlattı demin. Evet. Hı hı. Hı.
Yani böyle fiziksel temas bile çocuk için.
Şimdi eskilerde gerçekten de şöyle şeyler vardı, öğrenilmiş e, noktalar.
Evet.
E, siz onun daha bilimselini belki söylersiniz. E, işte ağlarsa bırakın ki sıfır üç yaşta da sonuçta en çok ağlar çocuk. Hani çünkü alışmaya çalışıyor, uyku düzenini oturtuyor, işte başka düzenleri oturtuyor. Dolayısıyla ağlıyor. Yani yakından biliyorum. O yüzden de şimdi bir süre sonra ağlatalım mı, ağlatmayalım mı? E, işte aman sakın alma <clears throat> kucağına ağlarsa. Şimdi bunlar hep öğrenilmiş bilgilerdi bizler için.
Ama işte çocukta travma oluşabiliyor ya.
Hı hı.
Yani mesela otistik çocuklarda rastlarız. Çocuk ağ, baş, ağlıyor, başını duvarlara vuruyor, kafasını parçalıyor. Yani sonra bir arıyorsun dişi ağrıyor. Dişi ağrıdığını ifade edemediği için yani hırçınlık şeklinde yaşıyor.
Hı hı.
Yani ana duygusu diş ağrısı, dışarıdan duygusu farklı. Çocuğun çocuk her şeyi ağlama veya e, onun e, hayatla bağlantı kurma aracıdır. Yani sıfır üç yaş arasındaki çocuk çok ağlıyorsa, az uyuyorsa muhakkak sorun vardır.
Hı hı. Hı hı.
Yani ağlatmamak gibi bir görev de çocuğa e, böyle bir durumda aşırı e, yani hiç sıfır ağlama gibi bir beklenti de gerçekçi değil. Yani bilmiyorum.
Hı hı. Peki onun derecesini konuşacağız.
Tabii.
Çok kısa bir araya gideceğim. Aradan sonra onun derecesini konuşacağız. sıfır üç yaşta nasıl ağlatmayacağız çocuklarımızı diye bizden ayrılmayın lütfen.